Necip abi mimarımız, Mimar Sinan'ımız bizi Süleymaniye'ye gezdirdi. Hayran kaldık. Gezmeyen varsa kusura bakmayın ha, en kısa zamanda yani. Ha, İstanbul'dayız. Abi mihrap, minber, akustik. Mihrapta Allah Ekber diyor imam. Kapının girişinde ses duyuyor. Kaldık. Şimdi anlattı, anlattı, anlattı. Her anlatış bizi nereye götürdü abi? Bizi kime götürdü? Ya şimdi saatlerce Selimiye Süleyman anlat. Allah aşkına ya bir defa Sinan deme. Bu nedir affedersiniz? Bu nankörlüktür, bu vicdansızlıktır. Gerçek manasıyla imansızlıktır ya. Ya çocuklarımız için perişan. Fen, fizik, kimya, matematik. Neyi anlatıyor abi? Kainat kitabının bin bir güzelliğini anlatıyor. Bin bir esmayı anlatıyor. Suyun bileşkesi. Bak hayat maddesi. Hidrojen, oksijen. Anlat her şeyi. İşte bir, bir defa ne diyor? Çocuklara sordum diyor eğitimci arkadaşımız. Kainattaki işte tabiattaki her şey nasıl, nasıl doğadaki her şey? Doğadaki her şey kendi kendine oluyor hocam dedi yani. Kendi kendine. Her şeyini, her bütün suretleri mevzune ve müzeyyene. Kaşlarımız, gözlerimiz, kirpikler ne? Göz bahçesinin çitleri. Allahu Ekber. Saç ektiriyoruz. Niye yok saçsızsa ne olur yani? Olmaz abi, estetik, güzellik. Değil mi şimdi Allahu Ekber? Aman ya Rabbim ya.